Emine, sen varsın ölene kadar her nefeste. Emine, sana yaptım biliyorsun binlerce beste. Emine, ciğerde, bu kalpte, bu kafeste hep yanımda ol. Seni seviyorum hocam.
Emine sen de söyle seni seviyorum diye. Ben seni de duymak istiyorum. Evet. E.
Tabii ki ben de seni seviyorum.
Aa, evet.
Duyamadım.
<laughs> Ben de seni seviyorum.
Allah Allah.
Hadi bir dans, bir dans, bir dans, bir dans.
Gönlümde açmadan solan bir gülsün. Her zaman gamlıyım, her zaman üzgün.